Merhaba arkadaşlar. Bu yeni bölümlerle ilgili çok oldukça kısa sayılabilecek bir video çekmek istiyorum. Şimdi burada e, bakarsanız yirmi bir yeni lisans, elli ön lisans programı açılacak denmiş. İşte açacakları bölümlerden bir tanesi veri bilimi ve analitiği, yapay zeka ve makine öğrenmesi var. Bir yerde de siber güvenlik mühendisliği açılacakmış. Bunun haricinde açılmış olarak da zaten daha önce açılmış olan yapay zeka mühendislikleri var. Şimdi ben bu bölümlerin iyilikleri, kötülüklerini söylemek istemiyorum. Sadece bu bölümlerle ilgili bir dezavantajın, önümüzdeki yıllarda devam edecek olan bir dezavantajdan bahsetmek istiyorum. Şimdi eğer ilan nokta gov nokta tr'a gelirseniz bu devletteki ilanların bulunduğu bir yer. Şuradan kamu akademik personel diyebilirsiniz. Şuradan da kamu personel alımları diyebilirsiniz. Şurada da bakın sözleşmeli falan filan gibi şeyler var, ilanlar var. Bunların arasında maaşı en yüksek olan ilanlar şurada sözleşmeli bilişim personeli ilanlarıdır. Şimdi bu sözleşmeli bilişim personeli ilanlarında yani çoğunlukla sizin e, yani yazılımla ilgili, sistem mühendisliğiyle ilgili yerler olarak şey yapılır. Şimdi bu ilanların hepsinde şu bir B maddesinde şöyle bir şey gö- görürsünüz. Fakültelerin dört yıllık bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, elektrik mühendisi, elektrik elektronik mühendisi, elektronik mühendisliği ve elektrik elektronik mühendisi ve endüstri mühendisi bölümünden veya bunlara denkli yüksek e, öğretim kurulunca kabul edilmiş yurt dışındaki yüksek öğretim kurumlarından mezun olmak yazar. Arkasından da işte size diğer bölümleri falan veriyorlar. Özellikle de şeyler, ne ismi. Ee, şimdi bu nereden geliyor? Şimdi eğer bakarsanız bu sözleşmeli bilişim personelinin bir tane kanunu var. Bu kanundan sonra da çıkmış bir yönetmelik var. Şimdi ben bunu aradım, buldum. Şimdi buradaki önemli olan ayrıntı şu. Ee, sizin bu dördüncü fıkranın B bendi dediği yerde, dördüncü fıkranın B bendi dediği yerde şudur. Biraz önceki söylenen cümle. Yani diyor ki sizin diyor şeyi bitirmiş olmanız gerekiyor. Ee, şeydeki elektrik elektronik mühendisi, elektrik e, şuradaki şu dört bölümü, yazılım, bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, elektrik mühendisi, elektrik elektronik, elektronik ve elektronik mühendisi ve endüstri mühendisi bölümlerinden. Bunları bitirirseniz size daha yüksek maaş verebiliyor. Çarpı e, üç, dört, beş diye. Eğer B bendi dediği diğer bölümleri ve diğer mühendislikleri bitirdiyseniz, bilgisayar ve teknolojiden mezundaysanız o zaman size çarpı ikiye katına kadar veriliyor. Bunun anlamı ne? Siz gidip şuradaki şu bölümlerden mezun olduğunuz zaman YÖK'ün böyle kendi yüksek e, şeyleriyle, ne ismi, erdemleri ve bilgileriyle açtıkları bu yeni mezun bölümlerden, e, şuradaki veri bilimi analitiği, analitiği, yapay zeka ve makine öğrenmesi, yapay zeka gibi bölümlerden mezun olduğunuzda gidip şu pozisyonlara başvurduğunuz zaman sizin için bir fizik veya bir e, matematik bölümü mezunundan bir farkınız yok.
Yani siz bilgisayar mühendisliği saymadığından dolayı yüksek maaş veremiyorlar. Bu da aslında bu tür yeni bölümlerin, ki bakın buradaki patent marka kurumu, bunda da aynısı var. Bunda da aynısı var. Ve bu konuda bu işe alanların yapabileceği bir şey yok. Çünkü bu kanunda değiştirilmiş bir şey. Bu kanunun değiştirilmesi de bu kadar çabuk, kısa zamanda yapılan şeyler değiller. Vakit alıyorlar. Yani bu bölümlerin mezunlarının vermesi, bu mezunların gelip buralara başvurmaları, bununla ilgili lobi yapmaları, uğraşmaları gerekecek. Ancak ondan sonra bu kanunlarda değişiklik yapılacak ki bu adamlar gidip bir bilgisayar mühendisi ya elektrik elektronik mühendisliği gibi aynı maaşı alsınlar. Tamam, yapay zeka mühendisliği adı üstünde güzel gibi gözüküyor ama devlette çalıştığınızda eski mühendisliklerle karşılaştırıldığı zaman, yani şuradaki ismi geçen mühendisliklerle şuradaki bilgisayar, yazılım, elektrik, elektronik ve endüstri mühendisliğiyle karşılaştırıldığınızda siz bu mühendisliklerle eşdeğer devlet açısından en azından şu anda görülmüyorsunuz.